Şimdi şunu söyleyeyim, bir defa asgari ücretle ilgili mi ilk sorunuz? Asgari ücretli mi? Asgari, asgari ücret komisyonu biliyorsunuz işçi, işveren ve devletin eşit katılımıyla yapılan bir süreçtir. Yani o süreç tamamlandığı zaman o komisyon bir karar verir. O komisyonda eğer bir işçi ve işveren arasında rakamlarda bir farklılık olursa, bir uzlaşma durumu ortaya çıkmazsa oraya biz müdahale ederiz. Onları uzlaştırmaya çalışırız. Nerede uzlaştırırız? Biraz önce altını çizmeye çalıştım. Emekçilerimizin rahat nefes alacağı bir seviyede, işverenlerimizin de ödeyebilecekleri bir rakamda. İşverenlerimizi biraz zorlarız, ödeyebilecekleri bir rakama getiririz ama işçilerimizin mutlaka refahına katkı yapacak, rahat nefes almalarını sağlayacak bir oran. Onu şimdiden buradan açıklamam uygun değil. Çünkü onu biz belirlemiyoruz. Biraz önce dediğim müzakerenin sonucunda yeniden e, bir araya gelerek üçlü işçi sendikaları Türk İş temsil ediyor. Türk İş Genel Başkanı ve TİSK, Türkiye İşveren Sendikaları Başkanı ile son bir toplantı yaparak orada bir uzlaşmaya ulaşacağımızı düşünüyorum. E Y T'de bu ay sonuna kadar tamamlayıp e, bitireceğimizi zaten kamuoyuyla paylaştım. Bazı teknik sorunlar var. O sorunlar çözülüyor. İşte e, eskiden biliyorsunuz dijital ortam yoktu. Emeklilerimiz şimdi veya emekli olacağını düşünen yurttaşlarımız şimdi hemen müracaat ediyorlar. Dosyalarını buluyoruz. Dijital ortama taşınmamış dosyaları var. Bir yerde çalışmış, oradan ayrılmış, başka bir ara vermiş veya vermemiş. Bir, birçok sorun var. Onları o toplu toplu değerlendirmesini yapacağız. Bütün bu bilgiler, verilerin ortaya çıkmasından sonra o zaman da bu sorunun nasıl çözüleceğine dair karar verilecek. Çalışmamız dediğim gibi ilerledi. Çok zaman kalmadı zaten. Bugün ayın kaçı? on yedisi, on yedisi, on yedisi ayın sonuna kadar onu inşallah meclis, Yüce Meclis'e intikal ettirecek hale getireceğiz. İstihdam yaratacak, yani yeni iş imkanları meydana getirecek her türlü çabayı destekliyoruz. Sizin söylediğiniz e, belediye şirketlerinin de e, durumunu inceleyip istihdam yaratacak kabiliyette işler yap, yapıldığı takdirde onu destekleriz başkanım. Onda endişeniz olmasın. Biz emeklilerimizle ilgili de her yıl, yani Aralık ayında bu, se bu senede e, çalışmamızı tamamlıyoruz. E, enflasyona onları da mağdur etmeyecek, enflasyonun etkisini e, e, ortadan kaldıracak, negatif etkilerini ortadan kaldıracak düzenlemeyi e, Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaşacağız. E, onu da açıklayacağız.